Evet, cümleten selamun aleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Kaan. Evet arkadaşlar, bugün bu videomuzda ne yapıyoruz? Bugün baştan görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, şans kartları hakkında güzel bir bilgilendirme yapacağım sizlere. Haberiniz olsun, hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz seviye 6 karakterinizi 7 seviye yaparken şans kartlarında mesela 50.000 veriyorsunuz, şans kartında düşük yazıyor, hala olmuyor. Yani öyle bir sorun varmış arkadaşlar. Bugün bunun hakkında konuşacağım. Ben bu sorunu Masov etkilisi ne yazdım arkadaşlar? Raya yazdım. O da güzel bir şekilde söyledi. Şöyle anlatayım, hatta yazdığı şeyi söyleyeyim sizlere. Sorun var orada yazmış. Şans oranları eskisiyle aynı. 17K'da çok yüksek diyorsa şimdi orada düşük yazıyor. Ama aslında oran hala çok yüksek. Düşük, orta, yüksek, çok yüksek yazan kısmında görsel bir sorun var. Gelecek güncellemelerde düzelteceğiz yazmış arkadaşlar. Yani haberiniz olsun. Şans kartlarında mesela destansı karakterinizi 6 seviyeden 7 seviye yapacaksanız sorun var yani arkadaşlar. Görsel bir sorun varmış ama oran hala yüksekmiş arkadaşlar. Haberiniz olsun. 17K'da yüksek yazıyormuş yani. 17K'da yükseltebiliyor musunuz? Evet. Hadi bakalım. Bir derbi maçı başlıyor. Haydi bakalım. Bol şanslar. Birinci golümüzü yazdık abi. Çok güzel. Şöyle abi, ah 1-1. Hayır, yapamazsın. Evet, 2. Evet. Hadi bakalım. 7 gündür video atamıyorum arkadaşlar. Yani maalesef işlerim yoğun. Çok yoğunum arkadaşlar. Ama düzelteceğiz, halledeceğiz. Haberiniz olsun yani gerçekten. Beni sevenler hala varsa videoyu beğenebilir. Ve hala kanalımıza abone değilseniz Kaan Gamez ailesine abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yani çok yoğunum gerçekten, video çekecek 10 dakika bile müsaitlik bir zamanım yok. Bugün pazar. Yani yeni kalktım. Öyle video çekmek istedim sizlere. Gerçekten yemin ederim. Evet. 6-1. 7. golümüzü yazdık abi. Çok güzel. Evet. 8. Güzel. Hayır. 8-3. Evet. 8-3. Sizler de ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Okullar açılacak. Eylül ayına giriyoruz. 15 gün falan var herhalde. 15-16 gün var okullarınızın açılmasına. Okul kaçıncı sınıfa geçtiniz? Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Merak ediyorum açıkçası. Evet. Ben hala aynıyım yani. Bu aralar çok yoğunum. Abi ne yapıyorsun yoğun olarak diyorsanız. Arkadaşlar spora gidiyorum. Her gün neredeyse.
Bir pazartesi gitmiyorum. Onun dışında her gün spora gidiyorum. Gerçekten güzel yani. Bakalım. Spora başladık yani arkadaşlar. Gerçekten keyifli. Keyif alıyorum yani. Evet. Şöyle bir 20. Evet. Şöyle bastık abi. Tekrardan girelim arkadaşlar maçımıza. Bu arada saatlerimiz 12.39. Yani ben bu videoyu 1.30'a yetiştirmeye çalışacağım. Gerçekten sıkıntı. İnşallah yetişir abi. Bakalım 3 dakika olmuş videomuzda. 10 dakika yapıp kapatacağım direkt olarak ve videoyu yetiştireceğim yani arkadaşlar. Evet. <clears throat> Ben şöyle bir fake atamadık. Bu arada internet demin sorunluydu. Videoyu aç kapa yaptım. 5 dakikalık bir video gitti yani. Yapacak bir şey yok. Şöyle 1-1 oldu. Hop. Hadi. Yaparsın. Yaparsın kanks. Evet. Deminki adam mı geldi? Aynen. Deminki adam tekrardan gelmiş bize. Şöyle o zaman demin özel açmıştı. Oo, çok güzel patladık abi. Güzel. Mobilde de çok fazla tecrübem yok arkadaşlar. Yani unuttuk abi mobile. Kaç senedir oynamıyoruz. Evet, hakkınızı helal edin yani. Abi adam 2-1 yaptı ya. Adam 2-1 yaptı ya. Ne yapıyorsun sen usta ya? Öğrenip de gel diyor. Tamam. Tamam. Üçüncü golümüzü yazdık abi. Güzel. Ah be, çok açıldık. Şöyle fake. Güzel. Güzel abi. 7. golümüzü yazmış bulunmaktayız. 3x'imizi kullandırtmayız sana. Evet. Hop. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Güzel. Tamam abi. 8-4. Rakip gerçekten çok şanslı. <coughs> Hop. Yapamazsın onu. Onu yapamazsın. Öğren de gel diyor. Tamam usta. Sıkıntı yok. Ah lan. Şöyle. 10. golümüzü yazdık abi. Hop. 11. Evet. 12. 12-6 maçımız bitti. Bol şanslar rakibimize. Evet. Abi kamera falan diyor da neyse 5 dakika olmuş önümüzde. Maçın oyuncusu mu girelim ya? Ne diyorsunuz? Hadi bir maça daha girelim, sonra maçın oyuncusuna bakalım neler var neler yok. Güncelleme gelmiş mi? Evet, bakıyoruz abi. Top sepet ödüllerimizden bunlar geldi. Evet abi, hemen giriyoruz seri bir şekilde.
Yakar geldi, bol şanslar yakar. Bu arada sizlere şey diyeceğim arkadaşlar. Çukur dizisine başladım. Eskiden böyle dedim yani izlenecek bir dizi değil diye düşünüyordum. Lan 2 bölüm izledim gece, dün gece. Gerçekten sardı. Yani güzel bir dizi. Yani eğer ki sizlerin de canı sıkılıyorsa Çukur izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ben yani güzel yani ben beğendim açıkçası. Bilmiyorum. Sizler de beğenecek misiniz bilmiyorum. Hop. 2-2 yaptık güzel bir şekilde. Kol bozuk diyor. Tamam kanka. Kol bozuk da bizimki de kol bozuk yani. Bizim kol da bozuk yani. Biz kolsuzuz biliyorsun yani. 4-2 güzel. Ah lan. Abi çok çok kötüyüm ya. <laughs> Ben gerçekten bak gülücük falan atıyor bir dakika. Ben o zaman biraz odaklanmam lazım değil mi? Tamam. Evet 6-3. Ben bu maçı sana vermem ya. Abi son 40 saniye özel açtık bu arada. <laughs> Zamana bakmadım, gerçekten zamana bakmadım da hakkını helal etsin yani. Gerçekten zamana bakmadım. 40 saniye kaldığını bilmiyordum yani. Hayır. Ah be, çok kötü oldu bu. Ah lan abi. Çok kötü patladık ya. Gerçekten çok kötü patladık. Abi hadi. Çeviriyor muyuz? Çevirdik mi? Çevirdik abi, çevirdik. Çok güzel. Hayır, işte bu. <laughs> İşte bu. Çok güzel bir maç oldu. Bol şans. Rövanş atalım da arkadaşlar. 40 saniye özel açtım ya. Hakkını helal etsin yani rakip. Kimse artık kusura bakmasın yani. Zamana gerçekten